Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün en güzel videolardan bir tanesini çekiyoruz arkadaşlar. Ne videosu çekiyoruz Salim?
1milyon plaketini bulankazanır.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada 1 milyon plaketimiz var. Plaketimiz.
Plaket.
<laughs> Heyecandan konuşamadım.
Plaketimiz.
Şu anda ona dokunuyorum.
Tozlu tozlu yeni gelmiş.
İnanamam arkadaşlar, şuna bakın.
Fırından yeni çıkmış.
Bir şey diyeyim mi? Bu arada bunun iki katı gibi görünüyor.
Yok 5 katı.
Açacağız, göreceğiz. O kadar heyecanlıyım ki arkadaşlar.
Benim boyum kadar öyle diyorlar.
Şimdi hemen videoyu anlatıyorum. Baban birazdan plaketi saklayacak. İlk kim bulursa o plaketi.
İlk mi yoksa süreli mi?
Hayır.
Ben anlatayım mı?
Evet, sen anlat.
Plaketi ilk kim bulursa hem plaketi o açacak, o tanıtacak, pastayı o kesecek ve plakete özel 5000 TL ödül.
Evet.
Hem plaketi açıyoruz hem
Oo, 5, 10 bin olsaydı ya.
Şimdi ben
pastayı kesiyoruz.
Sonra da
anlamadım. Hepimiz bir anda mı gideceğiz yoksa tek tek süre mi?
herkes bir anda gidecek. Lavabolar yok. Sadece lavabolar yok. Evin her yeri var.
Her yeri var.
Şey bile var, balkon bile var.
Kiler de olmasın, kiler de
Her yer.
Ve sonradan da pasta keseceğiz, plaketi açacağız.
olmasın.
Güzel bir video olacak.
Ve en sonunda da ne yapacağız biliyor musunuz
Halay çekti.
Halay çekeceğiz.
arkadaşlar? En son <laughs>
Dinda dinda. Ben de.
arkadaşlar en son ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Tabii ki buraya hep birlikte asacağız arkadaşlar.
Odama asacağım.
Hayır, buraya asacağız.
Bence kazanan da oraya alsın.
Buraya asacağız.
Merdiveni alırsak.
Arkadaşlar çok heyecanlıyız. Sizleri çok seviyoruz.
Şimdi siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Hepimizin bu.
Evin dışına çıkıyorsunuz.
Evet.
Plaketi al, plaketi al.
Kapının önüne.
Ronaldo'ya hız lazım.
Güzel.
Videoyu hiç kesmeyeceğim, yürü.
Aa, ellerim titriyor. Ellerim titriyor.
Biz saklayacağız.
Salim Yani'ye hız lazım.
Biz saklayacağız derken sen saklayacaksın.
Telefon. Yani ben saklayacağım. Nasıl?
Bir saniye, bir saniye.
Kimlerle çek?
Alayım plaketi.
Dikkat et. Dikkat et sakın.
Bırak.
Ali, Ali, Ali. Düşer müşer.
Tam bırak. Düşmez.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Baba benden güzel bir kolay bir
Kuzey çabuk.
Bak bakmayacaksın.
yer
Sen zaten bakamazsın.
Tamam, kapatıyoruz.
Tamam kapat.
Arkadaşlar ben yeri ayarladım. Bulamazlar bence. Şöyle koyalım. Bura arkadaşlar. Başla.
İlk ben.
İlk ben değil.
Hepimiz.
Hayır, hepimiz.
Hepiniz birden hadi. Kapat.
Kapatın şey.
Bence kedilerin oraya falan sakladı.
Kumun içinde. Kumun içinde kesin.
Ay yavaş, yavaş, yavaş.
Kumun içinde.
Yavaş, yavaş. Gel Ali. Aa, onlar da onlar baksın ben. Evet.
Ben baktım burada yok. Ben kandırdım onları.
Valla
Gel gel. Kiler. Kiler kiler yok. Kiler yok arkadaşlar.
şu var mı?
Balkon.
Çamaşırlık.
Çamaşırlık yok.
Yok mu?
Var var. Lavabolar hariç her yer var.
Çamaşırlık da o zaman.
Ya çekil. Çamaşırlık ama çok dağınık sanmıyorum. Dur ben bir bakayım. Arkadaşlar bence buraya koymamıştır. Çok dağınık.
Evet.
Buldum, buldum, buldum burada, burada.
Ay bura ne kadar dağınık.
Yavaş çarpın odamı be. Odamı kırdılar.
Girdim arasında.
Bence Kuzey'in odasında. <laughs>
Buldum.
Akıllılar buralara bakmıyorlar.
Orada ne olacak, o kadar da değil.
Hadi size tiyo. Salonda.
Yemin et doğruyu söyle.
Kuzey salonda.
Ben inanmadım ya. Ben pek inanmadım.
Lan.
Ben pek inanmadım ama gel beni çek. Ben bir yere gideceğim.
Hayır, salonda benim.
Kuzey. Kuzey. Son tiyoyu veriyorum. Mutfakta.
Buraya nasıl girsin?
Balkonda. Cidden balkonda.
En son yer. Çekil. Çekil. Çekil.
Aman! Bu ne oğlum?
Giyinme odasında.
Aa, buldum.
Ana!
Buldum.
Ben tuttum, ben tuttum, ben kazandım.
Buldum. Buldum, aklıma geldi. Değil mi?
Bir şey diyeceğim, ben orayı nasıl açayım?
Evet.
Nereye açacaksın?
Ve yanında 50 lira buldum.
Ya bir şey diyeceğim, o kadar kolay yere saklanır mı ya?
<laughs> Aklıma direkt oraya geldi.
Bence bir el daha yapalım çünkü benim aklım oraya gitseydi
Beni
Ne bileyim.
ben bir açamazdım.
ilgilendirmez. Ben buldum.
Bence de ya.
Kazanan annen.
Bak bir saniye. Bak bir saniye, bir gelsene böyle lütfen.
Ben buldum. İstediğinizi deyin, ben buldum.
Ya bir daha yapak. Bana ne, bana ne, bana ne.
Ağlamayın. Ağlamayın. Ağlamayın, ben buldum.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Pastamız nasıl olmuş? Şöyle göstereyim. Kuzey Yanık 1 milyon.
Kuzey Yanık 1 milyon. Küçük Bey TV 100 bin olunca da 100 bin pastası yaptıracağım.
Arkadaşlar o kadar heyecanlıyım ki şimdi.
Yaptır.
İlk önce plaketimizi açacağız.
Ben
İlk defa.
Hazır mısınız?
de elimle bununla geziyorum.
Tam bırak, annen açıyor. Hayır.
Ben açacağım.
O kazandı.
Evet.
Açabilirse açacak.
Arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Bir şey diyeceğim.
Kuzey.
Ben orayı açmayı bilmiyorum bu arada.
Kuzey etiketini içine sok anneciğim.
2 yıldır aynı şapkayı takıyor Kuzey.
Evet. Şöyle çevireceğiz. Şöyleymiş.
Kuzey doğduğunda aldık bu şapkayı.
Hazır mısınız?
Hazırız anne.
Hazır mısınız?
Pizza çıksa içinden.
Size doğru çevireceğim arkadaşlar.
Kuzey içi boşmuş.
Hazır mısınız? <laughs> Her şey olabilir. 3 2.
Bir.
Durun yavaş. Oo, bu ne büyüleyici bir şey bu.
Bu ne lan?
Evet.
Güzel.
Oo! Arkadaşlar.
Oh.
İnanmıyorum.
Şurasını ben açabilir miyim? Lütfen, çok rahatlatıcı.
Hep birlikte açacağız bunu. Dur anneciğim yavaş açalım.
Şu alttan da çıkartalım.
Dur şöyle. Arkadaşlar bu ne?
Oo çok güzel.
Efsane. İnanmıyorum.
Şey yanına bir koysana, ondan çok büyük herhalde.
Çok büyük.
Oy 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 oy.
Ama harika durmadım ya.
Ha.
Şimdi ben de burayı okumak istiyorum.
Şimdi.
Başardınız. Bir misyon, bir kanal ve 1 milyon abone. Tebrikler. Yalnızca birkaç izleyiciyle başlamış olabilirsiniz.
Bu ne?
Ancak olağanüstü fikirleriniz, tutkunuz ve yaratıcılığınız şu anda dünyanın dört bir tarafında kullanıcıların hayatlarına dokunuyor. Paylaştığınız
Hikayeler oluşturduğunuz topluluğa sonsuz bir zenginlik katıyor ve kullanıcıları bir araya getiriyor. Bu inanılmaz dönüm noktasını kutlamak için size Gold ödülü takdim etmekten gurur duyuyoruz.
Ben de okuyacağım. Herkes bir satır okusun.
Bu özel ödülün size ilham vermesini ve pek çok kişi için ne kadar değerli olduğunuzu hatırlamasını umuyoruz. Bu dönem noktasının bugüne kadar elde ettiğiniz sayısız başarıdan biri olduğunu ve gelecekte çok daha fazlasına ulaşacağınızı biliyoruz. Çağdaş yeni medya şirketlerinin temelini atan dinamik bir içerik üretici grubunun parçasısınız. Her gün fikirlerinizle yayınladığınız videolara içerik üretme ve izleme biçimini yeniden tanımlıyorsunuz. Bu yolculuğun parçası olmak büyük bir
Ayrıcalık hazırlayacağınız yeni içerikler görmek için sabırsızla bekliyor. Saygılarımla Suzan Bölşki, YouTube CEO'su.
Suzan diyor.
Evet arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, yanında hediye yollamışlar.
Evet. Çok teşekkür. O hediye değil anneciğim.
Açsana, tuz mu?
O paketin içinde.
Bu hediye, bir şey var içinde.
Hayır, bu paketin içinde koruması için.
Koruması için.
Şimdi Salim sen de okumak istiyorsun ya, sen de şunu oku. Bu neymiş hemen gösterelim.
<clears throat>
Şöyle yine YouTube'dan bize gelmiş arkadaşlar.
Abone sayınızdaki bu dönüm noktası için öncelikle sizi tebrik ediyoruz. Başarınızda pay sahibi olmaktan dolayı onur duyuyor. Mükemmel olmasını istiyoruz. Bu ödül sizin için Clark tarafından özenle incelendi ve paketlendi. Paketlendi. Rick.
Evet, devam.
<laughs>
Devam et, altında da yazı var Ali.
Ya.
O şey.
Ha tamam.
Zarar görmüşler.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada da İngilizce, senin İngilizcen çok kuvvetli.
Ver. Benim İngilizcem çok iyi.
Evet.
Sığardı Reçupuçu boy. <laughs>
Ne diyorsun oğlum?
Sığardı Recognition. By allowing your team to purchase personalized Creator Award.
Evet arkadaşlar, buradan
Ne diyor?
Tam çevireyim mi?
YouTube'dan özür diliyorum. Kusura bakmayın.
Çevireyim mi? Diyor ki sığare, sığare paylaşmak. Recognition bilmiyorum, allowing almak. Takım, team takım demek, purchase hediye demek, personalize personel demek, creator yaratıcı, award ödül.
Aferin.
Evet arkadaşlar, şöyle ben şunu...
Bir elimi alabilir miyim?
Hadi gelin üçümüz bir şöyle poz verelim. Poz, aslında bir şey diyebilir miyim? Bunu en çok hak eden arkadaşlar
Babam.
Ali abiniz. Onun adına ben nasıl gülüyor nasıl?
Bak bak nasıl gidiyor bak.
Yok ben ona gülmüyorum.
Onu.
Aynadan gözüküyorum. <laughs>
<laughs> Dur baştan burayı tekrardan. Sanki böyle dursaydı. Evet arkadaşlar, <laughs> düşüyordum.
Plaketi kırma da.
Bu ödülü gerçek sahibi arkadaşlar Ali abiniz.
Bunu tutuyorum elimde şu an.
Buradan da eşime teşekkürlerimi sunuyorum.
Buradayım zaten ben.
Evet, bir alkış babacığıma ve babacığım için 1 milyon plaketini 3
<laughs> Buradan 2 metre var.
Dur ben kaldırabilir miyim tek lütfen?
üçümüz 3 2 1.
Bir. Alkış. Alkış kimden?
Baban oraya alkış efekti koyacak. Sus çocuğum. <laughs> Evet arkadaşlar, çok
Koymasına gerek yok.
Bir de bir elime alabilir miyim tek?
güzel. Al anneciğim, al. Dikkat et anneciğim, yavaş.
Burada ne yazıyor? Kuzey Yanık.
Sakın.
Burada ne yazıyor? For preset 1 milyon. Yani demek istiyor ki kanalınız 1 milyon. Burada ne yazıyor? Kuzey Yanık 1 milyon.
Ben de, ben de, ben de.
<laughs>
Evet, al. Sen de tut. Şimdi artık pastamıza geçelim mi? Şöyle plaketimizi koyalım. Getir buraya. Plaketimizi buraya koyalım. Getir Salimciğim.
Of of. Salim Yanık mı?
Gel bakalım.
Yok, Kuzey Yanık.
Arkadaşlar şimdi pastamızı keseceğiz.
Ama bir şey diyebilir miyim? Yani ben normalde de o bazanın altını açamıyorum.
Sen orada mı kaldın aynen.
Yani
Kuzey sen hiçbir yarışmada doğru düzgün kazanamıyorsun ki abi.
Evet. Hazır mısınız?
hazırız. Işıkları kapatalım mı?
Aa, söndü.
2 saniyede bir. Ben ışıkları kapatayım, yok babam kapatsın.
Nazar diyelim.
Wow. Açıldı. Oho!
Yes.
Arkadaşlar eskiden bundan da korkuyordum ama şimdi alıştım. Her doğum gününde bu yanımızda var.
Aynen birazdan kapıyı sokuyor Kuzey.
Evet, çok güzel arkadaşlar. Şu anda o kadar mutluyuz ki anlatamam size duygularımı. Çok karmaşık duygular içindeyiz.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Hepinize tek tek teşekkür ederiz. O 1 milyon abonemiz, hatta şu anda kaçız? 1 milyon 70 biniz.
1 milyon 70 bin falan.
1 milyon 70 bin abonemize tek tek teşekkür ederiz arkadaşlar.
Abone olmayanlar da varsa abone olabilirler.
Bu hepimizin arkadaşlar ödülü sizlerin sayesinde tabii ki de aldık. Biz videolarımızı çektik. Sizler beğendiniz arkadaşlar. Ve YouTube ekibine de çok teşekkür ederiz. Bize bu ödülü layık gördükleri için arkadaşlar. Şimdi o zaman pastamızı keselim mi? Hazır
Keselim.
Keselim.
mıyız?
Hazırız.
Evet, gel.
Kazanan kesmiyor muydu pastayı?
<laughs>
Evet.
<laughs>
İlk dilimi de yiyeceğiz.
İlk dilim ben yiyebilir miyim lütfen?
Arkadaşlar tamam, hep birlikte yiyeceğiz anneciğim.
Hep birlikte birazdan.
Şimdi evet arkadaşlar, ilk dilim.
Dilimi çıkarttık.
Aç bakalım ağzını.
Pasta küçül.
Evet. Salim aç ağzını.
Nom nom.
Şimdi ben de yiyeyim. Babacığım, sen senin yerine biz de yeriz. <laughs> Arkadaşlar ben videomuzda çok eğlendim. Şu anda da ne yapacağız?
Ben de.
Plaketi.
Tabii ki plaketimizi en güzel salonun en güzel yerine asacağız arkadaşlar.
Yani 100.000 plaketinin yanına asacağız.
Biz bu ödülü almak için çok çabalar verdik, değil mi?
Annem düşüyormuş bir yandan.
Anne yapma anne.
Ay Allah korusun yapmayın demeyi. Salimcim.
Ne anneciğim?
Evet.
Salimciğim dedi anne.
Ve arkadaşlar ve plaketimiz sağlam.
Alttan tutayım ne olur ne olmaz. Bir gün böyle bekleyeceğim.
Ve plaketimiz de artık yerine ulaştı. Duvarımızın en güzel köşesinde yerini aldı arkadaşlar.
Bir de burada ben varım tamam.
Kuzeyciğim, sen de kanalında bu iki plaketi de görmek istiyorum senin kanalında.
Tamam arkadaşlar, ben de çaba yapacağım. İlk 100.000'i alacağım. 100.000'i şuraya koyarız.
Evet.
1 milyon geldiğinde de buraya koyarız.
Buraya koyarız.
Bir de planlamış yerlerini.
Evet, evet. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Hepinize tek tek teşekkür ederim. YouTube ekibine de çok teşekkür ederim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Gelmişsinizdir.
Biraz heyecanlıyız arkadaşlar. Heyecanımızdan dolayı
Konuşamıyorum.
bizleri tanıyorsunuz zaten.
Daha yeni metni okuyamadım.
Metni bile okuyamadık. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel videolar gelecek bu ödülden sonra. İyice motive oldunuz mu?
Evet.
Evet.
10 milyon plaketime gelecek.
Oldunuz mu? Sizleri çok seviyoruz.
İnşallah.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.